Ya akşam akşam şunun görüntüsü şaka mı gerçekten? Yani şöyle çıkıyorsun ve karşında çak diye böyle bir şey var. Aşırı dikkat çekici cidden ya. Çok hoş. Noel pazarına geldim bu arada yine. <laughs> 11 arasında gelecek dedi ama ben ta Köln'e gelmeden geldi Revolut kart. Telefondan göründüğüyle gözümle gördüğüm aynı güzellikte değil. Neyse, çektim artık. Pazara giriyoruz. Bildiğin köy peyniri kokuyor.